Türkiye'deki siyasi partiler. Yapısal olarak hiçbiri ideal diyebileceğimiz kıvama gelmemiş, daha kendilerinin dahi ne olduğunu bilmeyen, gündeme göre kendi görüşlerini dahi satabilecek kurum ve kuruluşlardır. Ama C H P Atatürk'ün partisi, bunu söylemeye ne hakkın var? Peki C H P sizce Atatürk'ün partisi kılığında kalabildi mi? Atatürk Cumhuriyeti kurduğunda bize göstermek istediği en önemli noktalardan biri gerektiğinde günün şartlarına, dönemin bilim ve teknolojinin gereksinimlerine ayak uydurmaktı. Lakin şu an görüyoruz ki hiçbir siyasi parti ne bilimin ne de teknolojinin peşinde. Aslında tüm siyasi partiler bunu ikinci aşama olarak görmekte, iktidara geliriz, yönetimi elde ederiz, bunu sonra düşünürüz demekte. Düşündüğünü iddia edenlerse bunu tamamen siyasi bir oy toplama aracı olarak kullanmakta, bununla birlikte asıl gayenin bu olmadığı apaçık görünmektedir. Toplumun çoğunluğuna bakıldığında eğitimin, gelecek neslin idraki seviyesinin çok da önemli olmadığının, bir ekmek bulsalar ona şükretsinler diyebilecek kadar aciz ve evvelde emsali görülmemiş bir cahiliye güruhunun oluşmasına sebep olacak düzeyde umursamazlıkta olduğu görülmektedir. Yetişen yeni neslin günümüz biliminin donanımına sahip olmaması elbette ki siyasi iktidarın pek tabii ona karşıt muhalefetin işine yaramakta. Sorgulamaktan daha aciz bir durumdaki toplumu yönetmek onların işine gelmektedir. Zira hakikat pek açıktır ki sorgulamakta, olayları inceleyip analiz etmekte ve farkındalık seviyesi yükselmekte olan milletin kolayca kandırılamayacağını farkındadırlar. Ek olarak toplumun böyle bir farkındalık seviyesine ulaştığı vakit durumu değiştirmek için bir takım eylemlere gireceğinin idrakındadırlar. Medeniyet seviyesine bir nebze dahi olsa yaklaşmış olan üstün devletlerin halklarını kendi halkımızla kıyasladığımızda görünen manzara her şeyi apaçık bize göstermektedir. Halk devleti yönetendir ve dahil halk devletin yapmış olduğu tüm hatalardan sorumlu tutulabilecek en önemli ve en büyük unsurdur. Bir devlet ancak ve ancak halkı kadar zeki, halkı kadar cani ve halkı kadar cahildir. Bu demektir ki yükselişe geçebilmenin en önemli gereksinimi eğitimde yapılacak ciddi reformlardır. Bu tohumlar elbette ki hasadı geç verecek fakat kaçınılmaz olan gerçeği, yani bilimin getireceği yükselişi değiştirmeyecek, sadece belirli bir süreye kadar erteleyecek veyahut geciktirecektir. Bu bize şunu göstermektedir. Muasır medeniyetlerin evvelde yapmış oldukları ve temel budur dedikleri unsuru geciktirmiş oluşumuz, şu günlerde karşılaştığımız ve devamı dahilinde daha da çok karşılaşacağımız cahiliyet egemenliğinin yükselişindeki hatamızdır. Bir toplum ataları kadar zeki değil, aksine ona kıyasla daha donanımsız ise kaderi yok olmaktan başka bir şey değildir. Görülmektedir ki millet sadece karnına giren birkaç lokmaya düşkündür. Fakat bilmez ki beden açlığı zihin açlığından yeğdir. Öyle toplumlar vardır ki nesli ve soyu daimi olsun diye kendinden vazgeçmişlerdir. O toplumlar örnek alınmalıdır ki gelecek bir sonraki nesli her şartta ve her durumda ayakta tutabilelim.
Peki yurtta sulh, cihanda sulh ise hem Müslüman olup hem de barışı arzu etmek mümkün müdür? Daimi barışı getirmek ne dinin, ne siyasetin, ne de bilimin işidir. Bu yalnız ve yalnız toplumun, dünyayı oluşturan insanoğlunun tasarrufudur. Ve insanoğlunun en büyük huzursuzluğu ise barışın egemenliğidir. Zira barış, bilimin ve felsefenin sürdürülebilir şekilde gelişebileceği tek ortamdır. Bu olgunun yükselişine çelme takan ise şu bencil tutumdur. İnsanoğlu için karın tokluğu, zihin tokluğuna yeğdir. Peki bunun Türkiye'deki siyasi partiler ile bağlantısı nedir? Siyasi partiler ve devletler hücrelere benzerler. Varlığını sürdürebilmek adına neye gerek duyarsa onu icra ederler. Gerektiğinde küçülür, gerektiğinde ise büyürler. Gayesi yalnızca ve yalnızca daimi olmak, hayatta kalmaktır. Devletler toplumu ayakta tutarlar. Onların karınlarını doyururlar. Bu da toplum için, insanoğlu için gerekli olan sus payıdır.